Mahkeme beni şimdilik serbest bıraktı ama soruşturma devam ediyor.
Sen niye buraya geldin? Ya takip ettilerse?
Ya yok, takip falan etmiyorlar.
Sen öyle zannet. Herkesin gözü bu evde. Kapıdan girdin mi iş bitti.
Bakın, benim sağlam bağlantılarım var. Eğer Selim'i Amerika'ya götürecek parayı bana verirseniz ona hemen ulaştırırım. Bu size biraz pahalıya gelir ama yapabilirim bunu.
Ya para, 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 para. Para lafını duydukça midem bulanmaya başladı.
Köşe başı meskenim, yollarını beklerim. Döneceksen dön artık benim şu kar esmerim. Köşe başı meskenim, her gün seni beklerim. Neredeysen gel artık benim şu kar esmerim. Güzelim, Allah, severim vallah billah. Kara gözlü çingenem, aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Kara gözlü çingenem, aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana.
Çemberimde gül gülmedim doya doya. Dertleri karıyorum, günleri saya saya. Al beni kıyamam seni.
Hala hala.
Ne oldu canım?
Yan evdeki kız bunu sana gönderdi.
Yarın düğünün oluyormuş, hayırlı uğurlu olsun Esma.
Ah canım. Ne düşünceli kız değil mi? Murat, al yavrum. Sen de al bunları ablaya götür.
Yok abla götürmesin. Şimdi annesi falan görürse kızı zor durumda bırakmayalım.
Haklısın.
Ne yapıyorsun ayak altında? Hadi koş bahçeye. Koş.
Çıkacaktım zaten.
Ben onu saklarım. Sonra durumlar düzelirse kendim veririm.
Nasıl istersen.
Kime neyi veriyorsunuz?
Yan komşu Esma'ya kına verecek Fatmagül.
Boş ver sen onu da. Ne yapıyorsunuz 2 saattir burada bakalım?
<laughs> Çalışıyoruz. Aa, bitti mi senin işin?
Hı hı. Bitti. Şimdi giysilerimi dolaba yerleştireceğim. Ne bekliyorsun hala? Söylesene ya.
Ayıp, boş ver.
Ne ayıbı ya. Vazifemiz bizim. Hadi. Hadi hadi.
Ne oldu?
Fatmagül canım, bize sormak istediğin... Ay çok saçma oldu.
Aa dur nereye? Kıza yardımcı olacak bir şeyler söyleyelim bari hadi.
Fatmagül, bize sormak istediğin bir şey var mı canım?
Nezihe Hanım bizle konuştu.
Ay çok şükür. <laughs>
Senden önce davranmış bak. İyiyim ben ablacığım, merak etme. Ben bunu hayatımda ilk kez yaşayacağım. Her normal evli çift gibi. Aa, aferin kız sana. Aşmış bu, aşmış ha. Hadi hayırlısı bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.